Hedefimiz belli. Dünyanın en seksist, misojinist, homofobik fıkralarını bulunduran bu kitaba demir bilyelerle ateş etmek. Tercihen kullanmak istediğim silah. Dikkat dikkat! Bu yayında hiç gerçek silah kullanılmamıştır. Şöyle bir vuruş. Bakalım. Hazır mısınız? Hazır mıyız? Hasta la vista. Her şeyimiz yapıldı. Bir şey olmuyor.
Hell yeah!
O siktir lan, bir şey olmadı dedik ya. Bok bir şey olmadı. Evet. Oğlum kaç sayfa gitmiş lan?
Evet memur bey, bu yayıncı. Sen bununla bir de saka falan yapacaksın diyordun değil mi canim? Acıtır mı falan? Sence acıtır mı? Ha?
Çok korkunç. Bir şey diyeyim mi? Harbi çok korkunç. Baksana. 81 sayfa deliş gücü.
4, 5. Bir tanesi eksik. Altı patların bir altısı nerede? O da burada mı? Bir bakayım. Buralar yapışmış birbirine. Heh, o da burada. O zaman yetmez. Bir de semi otomatik Beretta'yla son anlarını yaşatabiliriz. Tamam. Hazırız. Hazır mısınız? Son yolculuk. Kısa bir...
Kitaba yumruk atarak parçalayan bir adam vardı. Onun gibi yapsana abi.
Bekle. Bir yerlere sekti bu arada. <laughs> İnşallah elektronik bir yere sekmemiştir. Şimdi bakıyoruz. Durumumuz neymiş? Ne durumdayız? Bakalım bakalım bu sefer ne durumdayız? Oo. Buradan sonra zor biraz. Dur bakalım.
Anasını sikmişsin abi, tebrikler.
<laughs>
Tamam, şimdi yakabiliriz.
Ya yakmayacağız abi ya. Karbon monoksit salınımı istemiyorum ya. Hala var birkaç tane daha. Son sayfaya ulaşamadık ama. Son sayfaya ulaşamadık. Kaç sayfa gittik biliyor musunuz? 147'ye bir çentik atabilmişiz 147'ye.
Ulan biz zaten buradaymışız lan. Son kaldığımız yere kadar gelmiş biliyor musunuz mermi? Bak bugün okunacak fıkra bu. Bugün okunacak fıkrada kalmış. Burası yok. Tam bugünün fıkrasına kadar gelebilmişiz. İnanılmaz. Evet. Şimdi birkaç tane kalmış. Bak şu çok fena. Tamam. Yakın mesafe. Çok, bu kadar da yakın değil de yani şuradan. Hazır mısınız? 3, 2, 1. I'm out. Evet, bir tane çıkan kurşunumuz var.
O O O O Super O.
Şimdi bir yerlerde sıkışmış mermi büyük ihtimalle. Bayağı iyi gitmiş ama. Revolver çok güçlü. Revolver değil, Magnum. Abi 919 mm polimer Beretta 92 FS ile dener misin? 92 FS Beretta ile denedik zaten. Ananı. Ananı. Yanlışlıkla havaya sıktı pardon. Küp şeker koyup onu mu vurayım? Sıkıntı. Dur bakalım.
Eyüp Karadayı amuy gotuyu da gitti.
Evet. Mission accomplished diyorum yani. Yakmayacağım, yakmayacağım, yakmayacağım. Ev zaten küçük, havasız. Bir de yakıp...